<laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Böyle yanında böyle birinin uyuduğunu düşünsene. Kadın uykusuzluktan bitmiş. <laughs> Orospu çocuğu 69 Mustang kaldırıyor sanki. <laughs> 8 silindirli götür. <laughs> Böyle olsa harbi boşanırım ya. Berfin git, ben böyle mi horluyorum ya? Benimki daha tiz bir ses. Aa diye horlamıyorum.
Aşkımı canım hayranlığımı düşünemezsin nasıl sevdim, çok özlerim.
Ben böyle... Benimki öyle değil mi? <laughs> Bu haykırıyor lan. Yarınlar yokmuş gibi horluyor amına koyayım. Aa!
Düşünemezsin nasıl sevdim her şeyden çok.